Babam ilk görüşte aşık olmuş anneme. Kısa bir süre sonra sevgili olmuşlar. Bir süre sonra da benim doğacağımı öğrenmişler.
İyi de Adem'im, nasıl olacak bu iş?
Eti senin, kemiği benim. Hayırlı olsun.
Neden diğer insanlardan farklıydım? Ve neden ben? Sonra bir gün onu gördüm.
Zor ama insan bırakmayı bilmeli. Bırakmayı bilmeli.
Gitse ne olabilir? Bursa dediğim buradan 2 saat. Anladın mı? Gidersin görürsün.
Senin yaptığın hatayı Leyla'nın yapmasına izin vermeyeceğim.
Efendim İhsan abi. Ne diyorsun abi sen?